Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel sürpriz bir sizzling simulator videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu oyunda çoğunlukla arkadaşlar video çekmemin amacı oyunu oynayanlar ve oynamayanlar için. Gerçi de oynamayanlar varsa yüzde doksan bu videodan sonra oynayabilirler. Arkadaşlar oyun bayağı bir oldu çıkalı ve geçen videomda biliyorsunuz bir hafta oldu belki o video atalı. Ee, video atmaya devam edeceğim demiştim ve atmaya da devam edeceğim. Geçen videomuzda Pet Simulator ikide bütün gizli bölgeleri gösterdim ve bu videoda da sizzling Simulator'da da e, zorlu olan her şeyi kolaylaştırıp ve oyunda daha hızlı nasıl kasabilirsiniz onu göstereceğim. Hemen hızlı bir şekilde ve oyunda trade at atma var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlarınızla trade'leşebilirsiniz kendi kendinize. Arkadaşlar oyunda sizlerden gelirsem güçlü pet atmayı çok isterim. Hemen şuradan arkadaşlar son alana doğru gitmek istiyorum. Ve sizlere küçük bir şey göstereceğim hızlı bir şekilde. Hemen şuraya gidelim. Son alanlar fark etmez bizim için şu an. Ve bu arada kasıyor, kusura bakmayın lütfen. Fena kasıyor tabi. Ee, internette şu an kötü olduğu için aşırı kasıyor arkadaşlar. İdare edin lütfen. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar her alana geldiğinizde sizleri, sizlere yeni bir kılıç vesaire gösteriyor. Gördüğünüz gibi ben de tabi daha güçleri olduğu için hiçbirini almayacağım. Bu arada yirmi beş milyarım var arkadaşlar. O oyunda tabii ki de dinozor vesaire hayvanları kesiyorsunuz. Ben hemen küçük bir ayrıntıda keseceğim arkadaşlar, sizlere gösterme amacıyla. Hemen şunu keseyim ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendisi zaten otomatikman hızlı bir şekilde vurup öldürüyor. Yere düşen etleri toplayıp toplayarak arkadaşlar çantanızı doldurup satabiliyorsunuz. Ben hemen şunu toplayayım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar video izleyip yorumlar eğer yazarsanız devamı gelsin. Video atmaya devam et. Video atmaya devam edeceğim. Hemen şunu da alalım. Hızlı bir şekilde. Evet, etlerini de alalım arkadaşlar. Şimdi sizlere boss'u göstereceğim. Tabi boss'u kesmek için en az arkadaşlar bayağı bir zamanımız alacak. Video bayağı bir yarım saat uzayabilir. O yüzden alamayacağım. Sizlere göstereceğim. Bu harbiden çok kasıyor bu arada. Bu arada ben oyunu ilk çıktığı günlerde oynadım ve birkaç zaman sonra oynamadım arkadaşlar. yüz seksen dokuz pardon yüz yetmiş dokuz seviye oldum. Ve siz de bunu oynayarak arkadaşlar seviye kasabilirsiniz. Sizlere göstereceğim taktikle oyunu hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Hiçbir hile kullanmadım arkadaşlar oyunda. Kendi çabamla yaptım bunu. Bunu da bilmenizi isterim. <laughs> Sonradan hile yapmış olabilirsin diye <laughs> söyleyeniniz olacaktır bence de. Bu arada eğer videomuzu veya da kanalımızı paylaşabildiğiniz kadar paylaşın sevinirim. Bir trade geldi, bir kabul edelim. Bize, bize ne sormak isteyecek?
Bakalım güçlü mü petleri var? Level bir, level bir. Ben sana şöyle bir tane pet atayım. Hızlı bir şekilde level iki petlerimiz vesaire var. Ben sana şu petten bir tane atsam olur mu? Kabul eder misin? Hızlı bir şekilde hemen saniyemizi atlayalım. Videoda fazla durdurmayacağım arkadaşlar burada bu arada. Size söyleyeyim önceden. Bu arada Pet Simulator videosu gelsin istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşımız kabul etmeyecek belli oldu. Biz en iyisi iptal edelim. yüz seksen seviye olduk. Gördüğünüz gibi çantamız dolmak üzere. Hızlı bir şekilde hemen birkaç tane daha kesmek istiyorum. Ve sizlere göstereceğim. Kusura bakmayın, kabul edemeyeceğim artık. Gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde hemen oyunu kasacağız. Evet, kestik ve etlerimizi hemen hızlı bir şekilde alalım. Bu arada arkadaşlar bu oyunda böyle bir şey var. Etlerin üstüne gördüğünüz gibi verdiği parayı iki milyon dört yüz bin chest parası veriyor. seksen üç çarpı. Arkadaşlar bazı bakın şimdi bu iki buçuk mesela iki buçuk diyelim, iki buçuk milyon pardon. iki üç kere söyledim, konuşamadım. Lütfen kusura bakmayın. Hemen sizlere hızlı bir şekilde kırmızı bir tane dinozor bulup onu keseceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buldum bir tane. Sizlere bir şey göstereceğim. Bunu da hiçbir zaman ya unutmayın ve bunu bayağı bir yapın arkadaşlar. Çünkü belli olmuyor. En güçlüsünden düşünün yani bir güçlü bir dinozor güçsüzden daha çok kazanamıyor, size kazandıramıyor arkadaşlar. Bakalım aldığımız et bize ne verdi? Gördüğünüz gibi fark ettiyseniz aynı eti verdi. Normalde kırmızıların daha güçlü olmasından dolayı daha çok vermesi gerektiğine göre arkadaşlar aynı parayı veriyor bize. Maalesef trade'i kapatmak zorundayım. Kusura bakmayın. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çantamız oldu. Hemen sizlere menüye gireceğiz hızlı bir şekilde. Umarım kasmaz orada da. Gördüğünüz gibi hemen geldik. Hızlı bir şekilde sizlere burada bir öz-, özel bir şey göstereceğim. Hızlı bir şekilde hemen gidelim. Bu arada oyun dediğim gibi bayağı önce, daha önceden çok oynadım arkadaşlar. Sizlere daha çok göstereceğim şeyler daha çok var zaten. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar zaten. Bu arada burada da arkadaşlar seviyenizi yükseltmek için gördüğünüz gibi burada, e, mangallarınız var arkadaşlar. Mangallara basarak arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi seviyelerini yükseltebiliyorsunuz. Ben de bakın gördüğünüz gibi bir tanesi seviyesi yükselmemiş. Mesela şunu hemen yükselteyim arkadaşlar. Bende seviyeleri yüzde yüz olduğu için arkadaşlar olmuyor. Bir dahakine videoda eğer istiyorsanız sizlere bunları daha hızlı bir şekilde göstereceğim. Tabii bu videoda da göstereceğim ayrıca. Gördüğünüz gibi bayağı bir paramız var ve bunları da alalım.
Evet, yürüme botumuz kayboldu bir an. Gördüğünüz gibi bayağı bir paramız oldu. Aşırı zengin olduk şu an. Ben hızlı bir şekilde inventörümü de sizlere göstereyim. Envanterimde şu tarz petler var arkadaşlar. Ve level konusunda en güçlü petim bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi dört toplam petimiz var ve sınırımız da arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş. Hızlı bir şekilde hemen ben oyunun sonuna gitmek istiyorum ve oyunda daha güçlü alanlar var tabii ki de. Onlar da sandığım kadarıyla şu ileride hemen. Onları şimdi göstermeyeceğim. En son alana gittik demin zaten. Hatta onu direkt göstereyim ben sizlere. Sol alandaki kılıç arkadaşlar daha güçlü ve daha çok hasar veriyor. Ve gördüğünüz şu karşımızda bir alan var. Onu da birazdan göstereceğim. Öncelikle size bir şey göstereceğim. Sonra oraya gideceğim. Hızlı bir şekilde video fazla ilerlemesini istemeyeceğim tabii ki de. Zamanınızı almayacağım fazla. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Bu arada harbiden çok kasıyor. Kusura bakmayın, bu internetimde çok sorun var. Hızlı konuşmada farkına var. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada e, yirmi milyon vistes var falan filan bir şeyler var burada. Mesela buradan bir doldum arkadaşlar. Şöyle menü kısmına gelin. Ve kodu var. Koda tıklayarak arkadaşlar buradaki kodları, burada yazan kodları tamamladığınız zaman kilidi açılan her bütün kodları yazarak arkadaşlar para alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve PlayStation bir oyunu var Roblox'ta. Eğer onun videosunu çekmemi istiyorsanız tabii ki de yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde şuraya gidelim. Bize bir tanıtım gösteriyor burada arkadaşlar. Para konusunda grup vesaire. Gördüğünüz gibi bende e, kilitli olduğu için arkadaşını çağır ve e, böyle şeyler al diyor. Siz de arkadaşlar arkadaşınızı çağırarak, ismini verip çağırarak arkadaşlar daha hızlı e, güzel bir kasılma kazanıyorsunuz. Diğer yerde paralar var. Bunlar da arkadaşlar kazanıyor. Oyunda en hızlı kasılmak istiyorsanız sizlere hemen kısa bir şey gösterebilirim arkadaşlar. Çantanız dolduğu zaman arkadaşlar hemen gelin buraya. Ben hızlı bir şekilde gidebilirsem tabii ki de hızlı bir şeyle gidebilirsem umarım. Şurada paranız varsa hemen paranızı alın arkadaşlar hemen. Ben olan parayı da alayım hemen hızlı bir şekilde. Şuraya gelin arkadaşlar. Dediğim gibi çemberin içine geldiğinizde aşağıda grill menu yazıyor. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar buradaki mangallarınızın seviyesini yükseltin arkadaşlar. Yükselttikçe daha hızlı kasılabiliyorsunuz ve daha çok para alıyorsunuz ve oyunu daha hızlı bitirme şansınız oluyor arkadaşlar. Ve hemen şurada da bir sıralama gördüğünüz gibi hemen sıralamaya da gideceğim. Sizlere sıralamayı göstereceğim. Tabii ki de ben sıralamada olmadığımı biliyorum ve yüz seksen seviye bir level olduğum için daha düşük bir seviyedeyim ve eğer istiyorsanız sıralamamı girmemi arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın çünkü deli gibi kasılabilirim bu oyunda. Hemen hızlı bir şekilde öbür alanlara gidelim. Tabii ki de benim konsolum gözükmüyor, kusura bakmayın lütfen.
Evet, geldiğimize göre ne diyor? Hemen basalım, evet diyelim. Bize ne diyecek? Boss yirmi ışınlanmamızı istedi arkadaşlar. Biz de hemen oraya gittik. Ve gördüğünüz gibi oyunun en güçlü yerlerinden birisi arkadaşlar burası. Arkadaşlar burada kasılmak istiyorsanız gerçekten bayağı bir zor bir yer. Kolay kolay gelinebilecek bir yer değil burası. Onu da söylemek istiyorum. Buraya geldiğiniz gibi sizlere gördüğünüz gibi şöyle şeyler gösteriyor. Ve ben bunları şimdi alamıyorum, kusura bakmayın. Ve yüz çarpı seksen elmas gösteriyor yukarıda gördüğünüz. Benim toplam dört bin elli tane falan elmasım var. Bunları he, burada harcamayacağım. Burada gördüğünüz gibi hemen sarı bir şey var, hemen oraya gideceğiz. Ben bunu daha ilk defa görüyor gibiyim. Yok ha, bunlar ışıkmış, pardon. Şu an yorumlara baya bir laf atabilirsiniz kesin, bunu niye görüp söyledin diye. Burada gördüğünüz gibi bir boss olması lazım ve benim şansıma boss şu an gelmedi. Çoğunlukla buraya her geldiğinde bir boss karakter olur ve onu kesip daha hızlı bir şekilde kasılabiliyorsunuz. Onu hemen göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi burada sizlere gösterdiği şey var. Üstüne de denemek istiyorum. Ne diyor falan filan. Tamam. Sizlere hızlı bir şekilde envanterimi göstereceğim. Eğer video beğendiyseniz lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Çarpılayamadım nedense. Bu arada hemen menüyü göstereyim. Rebirth falan var arkadaşlar. Buradan çıkamıyorsunuz. Rebirth'e tıklayıp kendi alan oyunun başlangıcına gidebiliyorsunuz tabii ki de. Story kısmından zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi çoğunlukla Robux'lu şeyler oluyor. Ve benim mobilden oynadığım için ekran küçük olduğu için e, kusura bakmayın. Bir saniye bir göstermediğim şey var. Boss'ta da tıklayalım. Burada da gördüğünüz gibi iki çarpı falan games, ondan sonra para falan benim var. Her oyunda olması gereken şeyler zaten bunlarda. Hızlı şekilde. Ve V I P'de Robux'ta satılıyor. Karşınızda zaten görüyorsunuz şurada hemen. Onu da gördünüz. Inventörümde göstermiştim. Onu tekrar edeceğim. Eğer bu güç petlerimi sizlere atmamı istiyorsanız beni Roblox'ta takip edip, bu aralar çok Roblox, Roblox'a giriyorum, pardon konuşamadım. Roblox dedim bir an. Tekrar edeceğim. Roblox'a bu aralar çok fazla giriyorum arkadaşlar. Oynuyorum ve beni bu oyunda denk gelebilirsiniz. Takip edin arkadaşlar. Roblox'tan e, profilime gidip sağ üstten arkadaşlar üç noktaya basarak follow tuşuna basıp beni takip edebilirsiniz. O oyuna girdiğinde benden join olabilirsiniz. Ve grubuma katılırsanız arkadaşlar, eğer Robux'unuz varsa arkadaşlar yüz abonede Robux çekilişi yapmayı düşünüyorum. Eğer grupta yeterince Robux olursa çekilişte Robux vereceğim arkadaşlar. Şu an yetmiş falan abone, yetmiş seksene yakın aboneyiz. Umarım daha çok abonemiz olur inşallah. bin aboneye kadar çıkarız umarım. Hemen size şunları göstereyim. İlk alanda zaten bunlar herkesin olması gereken şeyler var.
Gösterdiğim dediğim gibi arkadaşlar, buradan da sizlere oyunun en güçlü alanlarına tabii ki de göndereceğim. İlk başta burası daha gelmemiş, tabii ki de yüklenmemiş ve sizlere bir şey göstereceğim. Bunu göstermezsem olmaz tabii ki de. Şuradan arkadaşlar geldiniz mi bu oyunun sağ alanında solunda bakın hemen göstereceğim. Şurada bir yumurta oluyor arkadaşlar. Ben onu almıştım çoktan. Buraya gelip yumurta alıyorsunuz ve on üç tane yumurta tamamlayınca bir size bir güzel bir görev veriyor. Tabii ki de görev olduğu için sizlere görevden güzel bir şey veriyor. Ben hemen şu alanı ışınlanacağım. Bu arada video uzadı. Vaktinizi fazla almayayım. Şuraya gelin arkadaşlar. Hemen eğer açık değilse size, bende on trilyon ise bende olmadığı için ağlamayacağız. Neyse sorun değil. yetmiş sekiz Robux, o kadar Robux'umuz olmadığına göre ağlamayacağız. Hemen hızlı bir şekilde alanın ortasına gideceğim. Biliyorsunuz kastığı için karakterimiz koşamıyor. Hızlı bir şekilde kendinizi gösterin. Dediğim gibi arkadaşlar, oyunda çantanızı doldurup sattığınız zaman her sattığınızda buraya gelip arkadaşlar manganızın seviyesini yükselttikçe yükseltin. Hep parayı ona çoğunlukla verin ve yükseldikçe şu gördüğünüz önündeki alanları arkadaşlar açarak oyunu daha hızlı bir şekilde bitirir ve seviyenizi yükselttikçe karşınızdaki oyunculara daha hızlı bir şekilde kıyaslayabilirsiniz hesabınızı veya da oyununuzu falan filan filan işte bildiğiniz kadarıyla. Ve şurada da burada bir görev gibi bir şey var arkadaşlar. Hemen sizlere bunu da göstereceğim. Hızlı bir şekilde önümde arkadaş karakterler var. Onlarla geçerek. Gördüğünüz gibi burada da şans yumurtalar var. Bu yumurtaların bir tanesini açacağım sizlere. Hemen E tuşuna bak, bir tane açacağım. Tabii benim için hiçbir şey aslında ilk birinci şu an alanınıza diyenler vardır ki neden bu alandan değil de son alana gidip en güçlü yumurtayı açıp en güçlü pet çıkar mısın diyenler olacak. Ben sadece öylesini gösterme amaçlı açtım ve common çıktı. Tabii ki de böyle bir şans olmaz olsun. Kaçalım hemen. <laughs> Hemen kaçalım biz buradan. Ve bu arada videoda boş konuşmuş veya da farklı konuşmuş olabilirim çünkü arkadaşlar konuşamadım doğru. Eğer video beğendiyseniz, video hoşunuza gitti, videoda izlerken bu oyunu oynayanlar eğer bir yararım dokunduysa sizlere arkadaşlar bir like atarsanız sevinirim. Like atmadan önce kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Video, eğer bu oyun devamını istiyorsanız sadece yapmanız tek gereken şey arkadaşlar kanala abone olmak, video like atmak ve yorumlarda yazmak. ROBLOX isminizi yorumlarda yazabilir ve Roblox'u adım arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten Serkan Can sıfır dokuz elli altı arkadaşlar. İstek atsanız isteğinizi kabul ederim. Takip ederseniz takip çok hoşuma gider arkadaşlar. Dediğim gibi benimle oynamak istiyorsanız sadece flop tuşuna bakarak ROBLOX Spor, çok pardon yine konuşamadım. Arkadaşlar ROBLOX profilime girin. Sağ üstte üç noktaya basıp flop tuşuna basarak arkadaşlar beni takip edip oyunuma join olabilirsiniz. Ve grubuma katılarak grubumda çekiliş olduğu zaman kazanma şansınız fazlasıyla artacak. Videonun sonuna gelelim. Video fazlasıyla uzadı. Video videomu nedense